Merhaba, bugün CADLink Digital Factory Direct to Film Edition yani D T F yazılımı için e, yazıcı eklemeyi göstereceğim. Öncelikle yazılımı kurduktan sonra buradan programımızı çalıştırıyoruz. E, şimdi yazılım açılacak. E, yazılım açıldıktan sonra e, ki aşamaları anlatacağım. Evet, ekranımız geldi şu an. E, bu gelen ekrana Next ileri diyoruz. Tekrar Next ileri diyoruz. Burada yazıcımızı eklememizi istiyor. Install Printer diyoruz ve buradan Epson, evet, yazdık. Burada modelimiz çıktı. Biz L bin sekiz yüzü seçiyoruz ama birçok Epson'ın modelini destekliyor. L bin sekiz yüzü seçtik ve Cloud'dan, yani internet üzerinden e, bir driver indiriyor. Bu driver normalde Acrorip şey yapar. E, baskıyı Epson'un sürücüsü üzerine gönderir ve Epson'un sürücüsü üzerinden baskı almanızı sağlar. Bu driver ise farklı bir driver. Ondan çok daha iyi çalışıyor. Tamamen D T F için tasarlanmış, yani D T F baskı için tasarlanmış bir sürücü. Ee, next diyorum buna tekrar. Port setup kısmında biz buradan, yani şu anda bende fiziksel bir yazıcı bağlı olmadığı için gözükmüyor. Ama sizin bilgisayarınızda U S B portunu buradan L bin sekiz yüzü seçtiğiniz zaman direkt yazıcıyı ekleyebilirsiniz. Ben o yüzden buna null deyip devam ediyorum ve finish diyorum. Şu an ekranımız açıldı. Evet, şu anda yazıcımız kullanıma hazır bir durumda duruyor. Ee, eğer baskı alamazsanız, kuyruklama yani port seçimi yanlışsa buradan kontrol edebilirsiniz. Queue'ya geliyorsunuz. Manage Queue diyorsunuz. Buradaki port nullsa buradan kendi yazıcınızın olduğu portu seçip OK diyerek veya close diyerek kapatabilirsiniz. Ondan sonra normal bir şekilde çıktı alabilirsiniz. Ee, bu videoyu sadece yazıcıyı ekleme olarak tasarladım. Ekran görüntüsünü kaydını aldım. Ee, bundan sonraki videolarda e, iş ekleme ve diğer fonksiyonları gösteren biraz daha uzun bir video hazırlayacağım. Bir önceki videom biliyorsunuz bir saat on beş dakikaydı. E, bu ona göre çok daha kısa oldu. iki veya üç dakikalık bir video oldu. E, umarım beğenirsiniz videoyu. E, teşekkürler.